Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Godzilla şarkısı Türkçe rap dinleyeceğiz. Bakalım nasıl yapmışlar. Ee, bu tarz raplerin daha çok gelmesini isterseniz ee, ee, daha çok yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, eğer like atarsanız bunların Türkçe rapini falan yapacağım. Evet, başlıyoruz. Bismillah.
Godzilla şarkısı. Daha fazla şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutma.
Hadi bismillah, bakalım nasıl.
Sanmasınlar gittim, sanmasınlar bittim. Kral geri döndü, şimdi başlatınlar ritmi. Kim demiş ki bitti? Ben her zaman fittim. Düşmanlarım çatır çatır çatlasın bak geldim. Derler bana Godzilla, Godzilla. King Kong'u serer yere Godzilla, Godzilla. Korkuyor herkes ondan Godzilla, Godzilla. Ölümle dans eder o Godzilla, Godzilla. Ateşim yakar seni Godzilla, Godzilla. King Kong'u serer yere Godzilla, Godzilla. Korkuyor herkes ondan Godzilla, Godzilla. Ölümle dans eder o Godzilla, Godzilla. Ateşim yakar seni Godzilla.
Oha!
Benim adım bro, memnun oldum merhaba. Üşüdüysen ateşimiz fazlasıyla var. Kıskananım çok ama takmıyorum bak. Beni tanıyamadılar kanki galiba bunlar. Gel ateşimde sana mangal yakayım. Ama dikkatli ol yanma be canım. Cehennemime hoş geldin cano, sana göre ayarladım ortamımı, gel bakalım. Nasıl da korkuyorsun belli oluyor gözlerinden. Nesini bilmesinler, yok ol da görmesinler. Boyum çok uzun seni göremiyorum neredesin lan. Yenilgi nasıl bir şey anlatsana kardeşlerine. İstediğiniz kadar vurun güçlüyüm ben işlemez. Nefesim radyoaktif kükreyince beklemez. Kendimi iyileştirebiliyorum ölümsüz diğer adım. Vurun hadi vurun hadi fark etmez. İstediğiniz kadar vurun güçlüyüm ben işlemez. Nefesim radyoaktif kükreyince beklemez. Kendimi iyileştirebiliyorum ölümsüz diğer adım.
Arkadaşlar çok iyiymiş ya.
Vurun hadi vurun hadi fark etmez.
İsterseniz bunun Gong şarkısını da yapayım.
Altıda adım çıktı ona inmez dokuza. Ayaklarım çok büyükmüş dedim bak buna. Adı üstünde Godzilla, ezer geçer Godzilla, affetmez Godzilla. Varmalısın derler bana Godzilla Godzilla. King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla. Korkuyor herkes ondan Godzilla Godzilla. Ölümle dans eder o Godzilla Godzilla. Ateşim yakar seni Godzilla Godzilla. King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla. Korkuyor herkes ondan Godzilla Godzilla. Ölümle dans eder o Godzilla Godzilla. Ateşim yakar seni Godzilla.
Ee, evet arkadaşlar bayağı iyiymiş bu rap. Şimdi diğerkine geçelim. Yeni alfa kim? İyi oldu be. Yeni alfa kim diye sorarsanız bana, bence yeni alfa ıı, Godzilla olmalı arkadaşlar. Ş- sırf şarkısından değil, ıı, Godzilla'nın o kadar çok enerjisi var ki, yani dünyaya şu kadarcık ener- enerji atsa dünyanın her yeri aydınlanırdı. O kadar çok enerjisi var. Tabii King Kong bunu biliyor.
Ama tabii e, o enerjisini Godzilla King Kong'a vermesi için baya bir süre beklemesi lazım arkadaşlar. O yüzden King Kong e, yani bu sırada da onu ona vurabilir, çakabilir ama yine alfa bence Godzilla olmalı. Evet, şimdi buna bakalım bakalım. Oğlum çok kork.
Ángel la ciencia.
Lan! Lan bu ne? Abi ben değiştiriyorum, korktum. Korktum ben bundan. Korktum. Abi çok fena başladı ya. Çok fena başladı arkadaşlar. Yuh. Aha babiş. Babam ne çıkmış. Bunları bilin. Tut bakalım. Ee, ne yazayım? Rap yazayım. Rap. Rap şarkılar iki bin yirmi en iyi Türkçe hip hop. Bunu açarım isterseniz. Uy, ben Halk'ın şarkısını dinledim, çok iyi. Zula'yı dinlemedim. Zula iyidir ya. Oynuyordum ama artık. Arkadaşlar isterseniz o korkutucu şarkıyı da izlerim. O korkutucu videoyu da izlerim. Ama yetmiş beş like atarsınız tabi. Bir kere de Zula'da arkadaşlar ne yapmışlar görmeniz lazım. Zaten e, televizyon reklamlarında da çıktı. Bir tane adam böyle herkesi tokatla yere seriyor. O efsaneydi. O reklam.
Herkesin elinde silahlar var. Önümde düşman bazukalarla. Acıması yok hani aga acımazlar. Bekliyorlar beni yine otoparkta. Hiçbir zaman kan kustururum ben basarım raşla. İzleyen oluyor bak oyunuma hasta. Elimde deagle. Geç at kafaya. Takılı mekatronik silahımda. Oynarım sabah akşam durmadan hiç favelada. Düşmanlar bıktı headshot yemekten o kafalara. Rakip tanımam hiçbir zaman gelin hepiniz lan. Bularım yüzünü kanlara, benzetme beni o nutlara. Ben uzağı yakını anlamam, sen bence iyi bak arkana. Yine V S atarız ağlama lan, pink var deyip zırlama. Hep yargı dağıttım bence hiç bahane edip oynama. Pat pat sıkarım çatla, ezerim efsaneyim Burak'la. Kar doksan sekiz var ahmak, sen C beşte kendini patla. Rekabetçi modu harita belli, yabancı değil ki oyunum yerli. Osmanlı tokadı silahını yendi, lafta olmuyor hadi beyze gel bir. Gelin Gelin kimsiniz siz, dünkü hilelersiniz ve bottan da betersiniz. Biz siz değiliz, hep biriz. Takım oyunu bizimkisi, kafa tutamaz hiçbiriniz. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz, gelin hepiniz size bedel tekimiz. Gelin gelin kimsiniz siz, dünkü hilelersiniz ve bottan da betersiniz. Biz siz değiliz, hep biriz. Takım oyunu bizimkisi, kafa tutamaz hiçbiriniz.
Babam mesaj attı.
Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz, gelin hepiniz size bedel tekimiz. Takılı mekatronik silahımda, oynarım sabah akşam durmadan hiç favelada. Düşmanlar bıktı headshot yemekten o kafalara. Rakip tanımam hiçbir zaman, gelin hepiniz lan. Takılı mekatronik silahımda, oynarım sabah akşam durmadan hiç favelada. Düşmanlar bıktı headshot yemekten o kafalara.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bu adam hile mi ya? Çünkü hep headshot kafa atıyor da o yüzden dedim.
Rakip tanımam hiçbir zaman, gelin hepiniz lan.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu şarkılardan hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın. Bay bay, görüşmek